Herkese merhabalar. Biz şu anda Pamucak'a geldik. Pamucak Surfcasting'in düzenlediği bir etkinlik ve yarışma var. Ama <laughs> hava şartları tahmin ettiğimiz gibi ilerlemedi. Şu an dışarıda yoğun bir çalışma var. Biz de arabadayız. Çünkü çok fazla hızlandı yağmur. O yüzden şimdi size etrafı bir göstereceğim. Şöyle.
Göster. Çok yağmur çok fazla şu an.
Şurada çadır bağlamaya çalışıyorlar. Birçok YouTuber ve bizim gibi hobidaşlarımız burada. Arabayı yanaştırdık. Çünkü çadırı bağlayacak, yani Pamucak sahilindeyiz. O yüzden böyle çadırı bağlayacağımız, sabitleyeceğimiz bir yer olmadığı için arabaları birleştirip bağlamayı tercih ettik. Şöyle. Biz de arabada bekliyoruz. Çadırı yerleştiriyorlar. Çok güzel sohbetler ettik. Güzel tanışmalar gerçekleştirdik bu şekilde. Devamında tekrardan sizlerle paylaşım yaparız. Anılcığım, sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Tabii ki söylemek isterim. Ya bu Pamucak etkinliği bence çok güzel oldu. Pamucak etkinliği bence çok güzel oldu. Yani birçok insanla tanışma fırsatımız oldu bence.
Evet.
Yeni insanlar.
Hem de bizi merak eden insanlar.
Çanakkale'den de özellikle yeni tanıştığımız abilerimiz oldu, kardeşlerimiz oldu. Güzel etkinlik. Sadece yağmur çok bozdu ama hava durumuna baktığımız zaman bence yağmur düşecek.
Kısa süreli olduğu gözüküyor.
Yağmur düşünce yarışma olacak. O herkes olta atacak. Biz de bir köşeye geçip biz de oltamızı atacağız. Biz de getirdik bugün oltalarımızı. Pamucak'tayız tekrardan. Deneyeceğiz. Biz de şansımızı deneyeceğiz.
Ama biz yarışmaya dahil değiliz çalışma saatlerimizden dolayı.
Evet.
Çünkü yarışma neredeyse 1,5 gün sürüyor.
Çalışma saati. Evet.
Ama 2 günü birleştirdiği için biz buna dahil olamadık maalesef. Ama ilerleyen zamanlarda illaki denk gelir.
Ya şimdi yarışmayacağız. Tabii ilerleyen vakitlerde tabii ki de planlarımızda yarışmaya katılmak var. Hava dursa biz de bir köşeden atacağız.
Evet.
Ya biz de deneyeceğiz.
Tabii ki olta atacağız ama aslında bu yarışmanın asıl amacı etkinlik gerçekleştirmek. İşte birden farklı şehirden bir sürü hobidaşlarımız geldiği için aslında böyle sohbet, muhabbet daha çok eğlence amaçlı.
Hı hı.
Ama bunu da yarışmayla taçlandıracaklar sanırım. Ben öyle düşünüyorum.
Tabii şeyin işi
Bizim için güzel geçiyor. Ama yağmur biraz zorlasa da hiçbir zaman <laughs> balıkçılar olarak vazgeçmiyoruz.
yok, hayır geçmeyiz.
Çok daha zorlu hava şartlarında av yapmışlığımız var.
Ya baktığın zaman aslında ortamı çok güzel kurmuşlar. Ya masalar, sandalyeler, onları da gösterelim.
Evet.
Masalar, sandalyeler, çizgiler, evet gösterelim.
Yağmur biraz hafiflediğinde dışarı çıktığında gösteririz ortamı.
Çizgiler, her şey bence muhtiş güzel ve heyecanlı olacak.
Evet.
Ödüller de güzel. Onları ilerleyen vakitlerde söyleriz. Ya bugün bizim de gönlümüz yarışmak isterdi.
Tabii ki isterdik ama şartlar el vermeyince yine de burada olup tadını çıkarmak da bence güzel.
İsterdi. Ya tabii ki biz de yani biz gene de şey yaparız yani. Gene şu köşeye bir yere geçer.
Evet tabii olta atacağız.
Olta atarız. Deneriz şansımızı gene.
Hava biraz yağmur azalsın, düzelsin, o zaman çıkacağız.
Bir hazırlık yaparız. Evet, bir hazırlık yapar. İğnelerimizi bağlarız.
Yani atarız, bekleriz.
Evet.
Şu an çok müthiş bir kalabalık var ama farkındaysan.
Evet, çok güzel bir kalabalık. Bir de herkesin enerjisi o kadar güzel ki.
Çok, evet, yağmur yani kimsenin neşesini bozmamış yani. Herkes enerjik, neşeli, güler yüzlü karşıladılar bizi.
Evet. Herkes çok enerjik.
Evet, güler yüzlü de karşıladıkları için onlara teşekkür ederiz. Bizim ya sonuçta yeni yeni biz yeni yeni böyle kalabalık ortamlara girmeye başladık.
Evet, buradan da teşekkür ederiz.
Bence güzel oldu. Daha sık fırsat buldukça böyle etkinliklere katılmaya devam edeceğiz.
Bence de.
Bakalım Mayıs'ta bir turumuzu düşünüyoruz.
Yine çekeriz yağmurdan sonra. Evet.
Mayıs sonuna doğru bir tur yapacağız.
Çanakkale'ye ve Bursa'ya onun da konuşmasını yaptık burada.
Çanakkale ve Bursa
Planlaması bir nevi.
planlamasını yaptık. Bursa ve Çanakkale'de bizi bekleyen abilerimiz var. Onlar gelin beraber av yapalım dediler. Onlara da güzel planlar, projelerimiz var.
Lütfen tek abilerimiz değil, ablalarımız da var.
Ablalarımız da var tabii ki.
<laughs>
Güzel ablalarla tanıştık bugün.
Evet.
Yani Bursa'dan birkaç ablamız var. Onlar bizi takip ediyormuş. Biz onları takip ediyoruz.
Evet.
Ama tanışma fırsatımız olmamıştı.
Yüz yüze görüşmemiştik.
Yüz yüze görüşmemiştik. Onlarla tanıştık.
Güzel oldu o açıdan bence etkinlik olarak.
Yani onlarla.
Çanakkale'den takipçilerimiz varmış ama yüz yüze hiç denk gelmemiştik.
Evet.
Burada hepsiyle buluşmuş, görüşmüş olduk.
Evet. Aslında şey de yapabiliriz bundan sonra. Yani bizi takip eden, bizi seven arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımızla da bir araya gelebiliriz bundan sonra. Yani.
Evet, bence de. Yani zaten aslında bu yaptığımız bir şey çünkü hani bizim yanımıza gelmek, çayımızı kahvemizi içmek ya da bizimle tanışmak isteyen, hani mesaj atan herkese geri dönüş sağlıyoruz. Çünkü her çarşamba %90 Kuştur sahilinde oluyoruz ve hani DM'den yazan herkese dönüş yapıyoruz, bekleriz diye.
Evet.
Her zaman çayımız kahvemiz oluyor.
Ya çoğuna dönemediğimiz de olabiliyor. Onlar da kusura bakmasın. Çünkü çok fazla mesaj geliyor, kaynıyor, göremediğimiz oluyor.
Araya kaynarsa ama hani çoğunlukla dönüyoruz.
Çoğuna dönüyoruz. Yazın abi yanınıza gelmek istiyoruz, ablalarınıza gelmek istiyoruz. Gelin buyurun. Bundan sonra beraber av yapalım. Tanışalım. En kötü av da yapmasak çayımız var, kahvemiz var.
Evet. Her zaman fazladan çay kahve getiriyorum yanımda.
Buyurun gelin çayımızı kahvemizi içelim.
Takipçilerimiz için. Bu şekilde. Tekrardan yağmur kesilince video çekmeye devam ederiz.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın.
Beraber. Evet abi.
Kardeşimin lezzetli ellerinden yiyeceğiz salataları. Yarışmanın en güzel şeyi bu.
Senin de ellerine kollarına sağlık.
<laughs> Rica ederim, ne demek ya. Evet. Sizi dinliyoruz. Gelin hanım.
Gelin hanım.
Gelin hanım.
Gelin hanım.
Olacak bu etkinlik.
Evet abi, bugün güzel bir etkinlik oluyor.
Pamucak Surfcasting'in en güzel yaptığı etkinlikler dedi. Öyle olmaz. Öyle olmaz.
Bir de kaçamak yapıyoruz.
Marulsuz olmaz.
Abi
Mangallar dışarıda yanıyor.
Evet.
Ben de otlanmaya başlayayım yani. Atın ya, fark etmez. Kaybolur onun içinde.
Çok kokar be.
Güzel.
Abi Bibi de.
Balık patlatır şimdi.
Minikop bekliyorum.
Bibi aynen.
Yani 5 kilo.
Ben de levrek bekliyorum sizin oltalar ama.
Nasip.
Bak şimdi birazdan İnşallah emekten
Valla olsun be. Bu
Enerji olarak lazım.
sonra değil mi?
Değil mi? Ama lazım bir balık.
Bir
Evet.
ya ben o değil de.
enerji lazım.
Burada.
Evet.
Aynen.
Hepsi vızır vızır çalışıyor.
Gelin adayı çalışıyor. Dede.
Evet tabii aynen.
Gelin adayı.
Bakalım olacak mı? <laughs>
Ha.
Aa, çok ayıp. Bunu hakaret sayılır.
Sakın.
Bence de öyle.
<laughs>
Ben 5 puan aldı.
Koca 5 kiloluk Minekop'tan 5 puan verdi bana.
Ya.
Tamam ondan 10.
Ama
Abi böyle oluyor.
Nişan
Öğretiyoruz, ondan sonra bizi geçiyorlar.
Sezon Eylül Ekim. Eve sokmam diyor ama ne yapacağız bilmiyorum artık dedi.
Üzmeyin.
eve sokmam değil.
Birbirinizi üzmeyin.
Şimdi çekene mırmır çek diyorlar yani, kadın dırdırı çeken mırmır.
Dördü de çekiyoruz, bunu da çekiyoruz.
<laughs>
Öyle bir şey yok. <laughs>
Mırmır gelmez.
Bak mesela bensiz gidiyor, balık yok. Benle gidiyor, balık bol.
Aynen öyle.
Yani sen
Mangaldan ne pişecek? Evet abiler.
Kurduk.
Bakayım.
Mangallar ateşlendi.
Güzel.
Tavuklar diyeceğiz.
Harika. Oltaları da gösterin. Kalbim de orada. Oltalarda.
Minik dostlarımızı da size göstereyim istedim. Yani pek minik değiller. Onlar da karınlarını doyurmaya gelmişler. <laughs> Lütfen unutmayın. Sizler bizim en büyük destekçimizsiniz. Sizler varsanız şöyle etkinliğe katılan herkesin araçları ve etkinlik şu taraftan boydan boya böyle ta oraya kadar uzanan. Çünkü balık konusuna bayağı bereketli.
Şöyle bir ara konuşması yapmak istedik. <laughs>
Dediğimiz Pamucak Surfcasting etkinliklerinin ilk defa Pamucak bugün buraya ondan bir araya geldik. Abilerim geldi. Çanakkale, Teşekkürler. Ayağınıza sağlık arkadaşlar. Çok sağ olun. Ersan Ustam sana da. Görkem sana.
Şimdi Pamucak Surfcasting üyeleri ve takım olarak şimdi burada güzel bir şey yaptık. Hemen şöyle kendim hemen tekrar edeyim. Pamucak Surf burada bir turnuva heyecanını yaşasın ve turnuva nasıl oluyormuş onu bir kez olsun böyle o ambiyansı yaşasın diye burada güzel bir etkinlik tasarladık. Pamucak şeyden, Çanakkale'den, ondan sonra Bursa'dan, Manisa'dan misafirlerimizi de davet ettik bu etkinliğe. Lutform hemen o da bize sponsor oldu sağ olsun. O da bayağı bir yem göndermiş. Onlarla birlikte hep beraber burada güzel bir etkinlik. Pamucak Surfcasting üyelerinin herkesin burada emeği var. Evet. Beni birazcık yorun arkadaşlar, terletin. Ben masa başı hakemiyim bu arada.
Aynen, hakemler olarak
Ki ben hep hangisini yazacağımı, ne kadar değerlendireceğimi ben orada
İnşallah. İnşallah.
terletin beni.
İnşallah.
Bütün hakemler olarak.
Aynen.
Sen bugün hakkını vereceksin.
Şimdiden herkese rast gelsin diyorum. Balıklara, nice güzel etkinliklere diyorum Mehmet abi.
Aynen öyle.
İnşallah.
Aynen öyle. Yapacağız.
İnşallah. Ondan zaten hiç şüphemiz yok. Bugün dediğimiz gibi saat 6'da yarışacak 29 arkadaşımız gerçekten canla başla. Ben de çok meraklıyım. Gerçekten çok meraklıyım. Bazı arkadaşlarımız var arka tarafta şu an hala mangal başındalar ve yemeklerle uğraşıyorlar. Gelen bütün misafirlerimizin karnı yapacağımıza inanıyorum. İnşallah devamı gelir. İnşallah.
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 Artık yemek destek çıktım. Çok kıymetli bir abimizle birlikte salata yaptık. Şöyle pişiyor.
Açım.
Evet, böyle kokunca insan acıktırıyor.
Vallahi acık. Zaten oltaları vurmuyor. Kafayı yiyeceğim.
Abart. Şöyle sıradan herkes alıyor.
Evet. Gördükçe daha çok acıkıyorum.
Çok eğlenceli bir ortam. Herkes çok sıcakkanlı. Ve o yüzden çok güzel bir ortam.
Evet. Başka bir şey demek istemiyorum. <laughs>
<laughs> Ben kamerayı kapatıyorum yoksa açlıktan ölecek artık.
Harika. Açım. Açım. Güzel etkinlik.
Herkese afiyet olsun.
Ama güzel etkinlik. Ben beğendim.
Evet, ben kendimiz böyle avutuyoruz.
Ama inşallah daha çok olur böyle şeyler. Yani böyle şeyler daha doyurulur.
Eyvallah. Çok tanıyoruz ama.
Açım.
Karnını doyuracak.
Açım.
Kemal Önvermez adına çekiyor. Evet. Kemal Önvermez. İçeride yazıyor abi. Hemen çevirelim. Bakalım. Zaten. Bakalım.
O eksi bir abi, eksi bir.
Bir sektör 6 numara.
Hadi bakalım.
Abi aynı yerden çektirme.
Dur bir dakika dur.
Önvermez 1 numara. Birinci etap 6 numara. İkinci 8 numara.
Şimdi sen buradan bir tane çek.
Kemal Önvermez.
Hadi söyle bakalım numarayı.
Evet, şimdi İsa Onat adına
İsa Onat adına çekilen kurada 20.
Birinci etap 20.
20. 27.
27 İsa Onat.
27.
İsa Onat. Evet, kartımıza
Hadi bir tane al bakalım.
10 numara.
Balık balık yeri.
İçin sektör numaraları çekiliyor.
Hadi bakalım.
23 mü?
Aynen öyle.
23 Doğuş Berkan Özer. 1. Evet, ikinci etabı çekti arkadaşımız.
29.
Evet, şimdi Sertaç Katrancı için
Sonra buradan abi bir tane, onu da ben açayım. Heh, aç bakalım.
10 numarayı çekti. Hemen buraya yazdık. İkinci etap için bir çekim daha yapıyor.
Kaç mı? 9.
9 numara.
Evet.
Hemen 9 numarayı işaretliyoruz.
Şimdi bir dakika bekle.
Ersan Can için çekim yapılıyor şu an. Ersan Can.
Gel gel.
19 numara 1. Birinci sektör 19 numara.
Ben de buradan. 9.
9. 9 çıktı, 6.
Dur dur.
Olamaz, 6'dır o. Evet.
Şimdi turnuvamız saat 18.30'da başlayacak. Açılış nasıl yapılacak? Burada bizlere gönül veren Nazmiye Solak, İnci Yılmaz ve Nil Ceylin Buldu bir açılış atışı yapacaklar. Ve o atışı yaptıktan sonra da yarışmamız başlayacak arkadaşlar. Evet, hazır mıyız? 3, 2 ve 1, atış! Hadi gazanız mübarek olsun.
Yunanistan adaları bomba. Başla!
Evet, yarışma başlamıştır arkadaşlar.
Atış serbest.
Atış serbest.
Herkese merhaba. Şöyle yağmur biraz dindi. Etrafı göstermek istiyorum sizlere. Şöyle etkinlik alanı çok güzel olmuş. Çok beğendik. Şöyle çadır kurduk <laughs> arabaları. Diğer videoda bahsetmiştim. Şöyle. Bayağı geniş bir alan aslında. Çok güzel bir etkinlik olmuş. Gerçekten çok fazla şöyle sohbet, muhabbet yaptığımız. Bayağı da kalabalık. Masalar, sandalyeler var. Tabii yağmur başlayınca biraz talihsiz oldu ama ondan şöyle göstermek istiyorum. Pamucak Surfcasting'in bir etkinliği çünkü bu. Bunları da göstermiş olalım şöyle. Şöyle yarışma kulvarlarını da göstereyim size. Biz yarışmaya katılmayacağız. Bir önceki videoda belirtmiştim zaten. Şu şekilde şu aralıklarla kurulmuş. Bu taraf yarışmaya dahil değil. Buradan itibaren başlıyor bu şekilde şöyle. Böyle devam ediyor. Şu an henüz yarışma başlamadı. Herkes sohbette, muhabbette. Çay demliyoruz bir yandan da. İçerisi çok kalabalık olduğu için çekim yapamadım ama yine böyle bir kıyıdan köşeden yapmayı planlıyorum tabii ki. Şu şekilde. Tekrardan kurulduğumuz zaman bir çekim daha yaparım. <laughs> Minik misafirimiz geldi. Hemen şöyle çekip suya geri iade edeceğiz. Ben tutayım istersen. Sen çıkar. Çok küçük bebek. İnşallah ölmemiştir.
O ne lan?
Dil balığı.
Dil balığı.
Herkese merhabalar tekrardan. Şu an çok fazla ses geliyor mu arabadan bilmiyorum ama arabayı kullanmak zorundayız. Açtık. Yani şehir dışından gelenlerle avımızı sonlandırdık. Bir tane küçük güzel bir balık kaçırdık son anda. Kısmet bu kadarmış. Bizim için çok eğlenceli bir gündü. Ayağına sağlık. Bizim için çok mutlu bir gündü.
Güzeldi. Kaçırdığımız balık da güzeldi.
Yarışmadan yarışmanın birincisi olacaktık aslında.
Aynen, yarışmadan birinci olacaktık. O ihtimal. Tam
Muhtemelen.
kurduyla avlandık. Çin kurduyla avlandık. Çin kurduna vurdu. 2 numara 110-120 civarında kurşun attık. Bir tane dil balığı aldık. İkiliye vurdu. 2.60 kamış kullanıyoruz bir tane de öylesine.
Kefal için kullanıyoruz.
Kefal geldi. Olmadı. Güzeldi. Yeni insan.
Bence çok keyifliydi.
Evet, güzeldi.
Gerçekten emeği geçen herkese.
Herkese buradan teşekkür ederiz. Lastik. Onlara buradan tekrardan teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Herkese hayırlı geceler. Üzere.
Lütfen beğenip takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Şöyle bir şey yapalım. Çarşamba günü de tekrardan Kuşadası geldi. Kuşadası'nda bir av yapacağız çarşamba günü. Kuş
Çarşamba günü Kuşdur'dayız arkadaşlar. Müsait herkesi bekliyoruz. Her zaman sizlere kapımız açık. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.